Evet, sarı karizmayla son video. Veysel kardeşime hayırlı olsun. Eski bir karizmacı o da, kanalın eski takipçilerinden. Kırmızı vardı onda. Zamanında grenaj satmıştık ona. Şimdi motoru sattık. Bugün işte böbreği de satarız herhalde. Bir sonraki gelince de böbreği alacak. <laughs> Kardeş sana dediğim gibi beni üzmedi. İnşallah seni de üzmez. İnşallah yolda bırakmaz. Hiçbir sıkıntı çıkarmaz sana. Mutlu olursun. İnşallah sen de satarken duygulanırsın benim gibi. Benim ilk motorumdu, ilk göz ağrımdı. Dediğim gibi her yerinde emeğim vardı.
Ben de kırmızıyı satarken bayağı duygulandım, şey yaptım.
Vallahi ya ben yolda gelirken gözüm yaşardı benim.
<laughs> Bir ağlamadım kaldı. <laughs>
Şeyden, Mersin'den gelirken gözüm yaşardı yani, eski anılarım özledim. Öyle çok garip bir duygu yani ilk motor olunca. Arabada bu kadar koymadı da motor olunca koyuyor niyeyse bilmiyorum. İlk arabamı sattım hiç duygulanmadım ama motor adamı üzüyor. Kendine iyi bak sarışın. Üzme motorunu. Tamam mı?
Gözüm gibi bakacağım, merak etme.
O alışkın değil böyle hor kullanılmaya. Sakin, güzel, tatlı tatlı kullan. Hor kullansan da bir şey olmaz maşallah. Taş gibi de. Sen yine de ona iyi bak.
Eyvallah, sağ olasın.
Hayırlı olsun kardeşim.
Hayırlı olsun.
İnşallah görüşürüz. Eğer Bursa'ya gelirsen görüşürüz.
İnşallah görüşürüz ya.
Takipte kalın. Sonraki motor ne olacak bakalım. <laughs> Yorumlarda talebiniz varsa söyleyin. Şunu al bunu al diye bir yorumları açın bakalım neler alabiliriz, neler satabiliriz. Bakacağız duruma göre. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.